Burada başkanım dediğin gibi başka yerde de başkanım diye yazarsan konuşuruz seninle.
Öyle mi?
Evet.
Başka türlü konuşamıyor muyum?
Yok, konuşamayız. Konuşa ben sana Talat dedim mi?
Sayın, ben Sayın Başkan diye konuşuyorum.
Ben sana Talat dedim mi?
Ben yazarken her türlü yazarım.
Hayır, Talat dedim mi ben sana hiç hayatım boyunca?
E, deme, dememiş olabilirsiniz.
Dedim mi hiç, duydun mu?
Bu tartışma konusu mudur?
Aynen öyle. Saygıyı öğreneceksin, ben de sana saygı gösteririm.
Önce siz kendiniz öğreneceksiniz. İşte Big Boss, Big Boss işte kır bahçesiydi.
Kaçak yapımız çok fazla yok bizim. Onlar biz kaçak yapıların tedbirini alıyoruz.
İmamoğlu iki kapıları söktürmüşsünüz Bey konaklarını.
Yok, o, o sökülmedi. Sadece Büyükşehir Belediyesi bir ahlaksızın e, şikayeti var. Bir ahlaksız, bölgenin bir ahlaksızı o.
Evet. Yani kaçakları şikayet eden kişiler ahlaksız mı oluyor?
E, yok yok, kaçak değil o. Kaçak değil, bölgenin.
Öyle mi?
Tamam mı?
Ekrem İmamoğlu tehdit ettikten sonra ölen gazeteci Telat Çabuk neler yazmıştı? bir dolar ve kiralık ile ne demek istedi? Ekrem İmamoğlu'na verilmiş İstanbul Üniversitesi diplomasının geçersiz olduğunu Türkiye'de ilk kez duyuran isim gazeteci Telat Çabuk idi. Beylikdüzü ve çevresindeki gelişmeleri duyurduğu Bizim Bakış adlı bir internet gazetesinin de sahibi olan Çabuk, iki bin on altı Nisan'ında Hasan İmamoğlu'ndan tehdit telefonu aldı. Savcılığa gitti, şikayetçi oldu. Müteahhit İmamoğlu'nun kiralık kullandığını yazdı. Araya on beş Temmuz darbe girişimi girdi. Çabuk, Beylikdüzü'nde kimlerin cebinde bir dolar var acaba diye yazdıktan sonra şüpheli biçimde hayatını kaybetti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yüksek öğrenim hayatındaki usulsüzlükleri Türkiye'de ilk kez dile getirdikten sonra şüpheli biçimde hayatını kaybeden gazeteci Telat Çabuk, iki bin on altı yılında yazdıklarıyla yeniden gündeme oturdu. Beylikdüzü ve çevresindeki gelişmeleri okuyucularına Bizim Bakış adlı internet gazetesi üzerinden duyuran Çabuk, İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde ona dair sert eleştirileriyle tanınıyordu. Çabuk, İmamoğlu'nun Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişte transfer olmasındaki tuhaflığa sitesinde zaman zaman değiniyordu. Yazılarından birinde dönemin Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tetikçi bir gazeteciye yazı yazdırdığını ileri süren Telat Çabuk şu ifadeleri kullanmıştı. Ekrem, Pravda gazeteci diye tanımlanan düdüğün, sen üfledikçe şimdiye kadar hayasızca öttüğünü bütün Beylikdüzü zaten biliyordu. Ne de olsa senin nefesin, şimdi bu ötüşlerine yeni bir makamdan üflettin. Düdüğünüze bizim haysiyet cellatlığı yaptığımızı üflemişsiniz. Her kim haysiyet cellatlığı yapıyorsa şerefsizdir. Madem birileri Maliye Bakanlığı'nın ihbarcılığına soyunmuş, bir zahmet kamuoyunda yüz dönüm olarak bilinen hasılat paylaşımı ile satılan arsanın ihalesini alan şirketin de iki bin yedi iki bin on dört yılları arasında ne kadar kurumlar vergisi ödediğini ve böyle bir firmaya bu ihaleyi nasıl verdiğini sorgulasın. Ama sıkar. Ali meselesine gelince Ekrem sen kim, Ali kim? İkinizin de geçmişini bir ortaya koysak bakın analar ne neferler doğurmuş. Onun geçmişinde adı gibi Ali olmak var. Onun geçmişinde haybecilik yok, yalan yok, riya yok, yeşil alan gaspı yok, emek var. Onun tahsil hayatında Kıbrıs'tan atladım İstanbul'a yok. Boru mu Cerrahpaşa Tıp Fakültesi var. Öyle kolej molej de yok ha. Meslek Lisesi'nin Torna Tesviye bölümünden tıbbiyeye gitmek var. Düdüğün üzerinden Doktor Ali Şeker'e saldırtmak senin bence bugüne kadar yaptırdığın en beceriksiz azmettiricilikti. Ekrem artık vazgeç. Aynı mekaniği sergileme. Ben bu işten sıkıldım. Baban gibi kiralık kullanmaktan vazgeç. Ben hukuk yoluyla sorunumu çözerim diyorsan mahkemeler aha orada. Yok ben de babam gibi kiralıklar marifetiyle kendi adaletimi kendim sağlayacağım diyorsan ne yapalım, bu sizin bilindik yaşam biçiminiz. Dipnot: Babanızın bir takım yerlerde beyan ettiği gibi hayatımda kimseyi tehdit etmedim, etmem de sözünün arkasında durup bu iddianızı kanıtlarsanız söz ben de buradan özür dileyip bu diyardan gideceğim. Yok bunun aksini ben ispat edersem o zaman siz baba oğul ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Bu yazının ardından bizim Bakış Gazetesi'nin kurucusu ve sahibi Telat Çabuk, Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu tarafından tehdit edildi. Gazeteci Çabuk, Mesut Yılmaz liderliğindeki ANAP iktidarı sırasında servetine servet katmış müteahhit Hasan İmamoğlu ile görüşmesini yazısında şöyle anlatıyor. Bugün bizim Bakış Gazetesi'ne gelen telefona baktım. Telat Bey ile görüşmek istediğini söyleyen bir zat vardı telefonun diğer ucunda. Sabit telefonu sabit telefondan arayarak çok planlı hareket ettiği anlaşılan bu zata buyurun dedim. Telat benim dedim. O da ismini söyledi. Bu kez kimin nesi olduğunu anladığımdan nezaketen nasılsınız dedim. İyi değilim dedi. Benimle uğraşma, mahkeme cezanı vermezse ben gereğini yapacağım deyince beni tehdit mi ediyorsun? Zaten şikayetçi olmuşsun. Beni niye arıyorsun desem de o yapınca görürsün şerefsiz o çocuğu falan diyerek kendince raconunu kesti. Ekrem mekrem diye zıvalamaya başlayınca restleştik ve telefonu kapattı. Adının Hasan, soyadının İmamoğlu olduğunu söyleyen bu zatın ifadeleri beni birazcık tedirgin etmedi değil. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bu tehditler veya küfürler bendenizi yolumdan döndürür mü? Haşa ve kella. Hasan İmamoğlu'nun altı Nisan iki bin on altı tarihinde ettiği tehdidin ardından Telat Çabuk, Beylikdüzü Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Cumhuriyet Savcısı Murat Çancı soruşturma evrakını tetkik ettikten sonra Hasan İmamoğlu'nun cezalandırılması istemiyle dosyayı yirmi dört Ağustos iki bin on altı tarihinde Büyükçekmece Asliye Ceza Mahkemesi'ne sevk etti. Savcılık mahkemeye sevk belgesinde şu tespitlerde bulunuyor. Yukarıda açık kimliği yazılı şüphelinin gazeteci olan ve gerek kendisi gerekse belediye başkanı olarak görev yapan oğlu hakkında haber yapan müştekiyi suç tarihinde telefon ile aradı. Tanık Hikmet Gülatar'ın da bulunduğu ortamda müştekiye hitaben savcı ve mahkemeler senin hakkından gelmez ise ben senin cezanı keseceğim, o çocuğu namussuz şerefsiz şeklinde sözlerle hakaret ve tehditlerde bulunduğu, uzlaşmanın kabul edilmediği açıklanan kanıtlar ile anlaşıldığından, yargılamasının yapılarak şüphelinin yukarıda yazılı sevk maddeleri uyarınca cezalandırılmasına karar verilmesi istemiyle evrak sunulmuştur. Ancak bu karar araya FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişimi de girdiği için adliyelerde yaşanan karmaşadan ötürü biraz geç tatbik edilmişti. Bu nedenle gazeteci Telat Çabuk kendisini tehdit eden Hasan İmamoğlu'nun yargılandığını göremeden hayatını kaybetti. on dört Ağustos iki bin on altı tarihinde kalp krizi nedeniyle ölen Çabuk'un cenaze namazı Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Camii'nde kılındı. Cenaze namazına adeta kanlı bıçaklı olduğu Ekrem İmamoğlu da katıldı. Çabuk'un cenazesi İstanbul'dan memleketi Ordu'ya götürüldü ve orada defnedildi. Telat Çabuk'un ölümünden kısa bir süre önce yazdığı yazının başlığı Beylikdüzü'nde kimlerin cebinde bir dolar var acaba şeklindeydi. Tanınmış bir yerel gazeteci olan Telat Çabuk son yazısında şunları söylüyordu. on beş Temmuz sonrası darbe girişimine teşebbüs edenler ile FETÖ'ye yardım ve yataklık yapanların cebinde bir dolar çıkmıştı. Bu dolarların bir nevi parola niteliğinde olduğu iddiaları da yaygın bir şekilde yazılıp çizilmişti. Sizin hiç aklınıza gelmedi mi Beylikdüzü'nde hangi siyasetçilerin veya hangi iş adamlarının cebinde bu bir dolarlardan var acaba diye? Bir başka ilginç konu da Türkiye çapında on binlerce insan FETÖ bağlantısı nedeniyle gözaltına alınmış veya tutuklanmış ama sanki esen havaya bakılırsa Beylikdüzü tertemiz gibi. Kendini daima mutlu ve özgür zanneden zatın o malum gece ve takip eden birkaç günde İsviçre'de olduğu iddiaları da cabası. Bu sessizlik hiç de hayra alamet değil. Gazeteci Telat Çabuk, Bizim Bakış adlı internet gazetesinde İmamoğlu ailesinin imar yolsuzluklarına dair iddiaları gündeme getiriyor. Bu konuyu sık olarak işliyordu. İşte Çabuk'un yazılarından öne çıkan ifadelerden bazıları. Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun müteahhit iken iç ettiği, gasp ettiği kamunun üç bin metrekarelik yeşil alan ile bugünkü katakullilerinin kamuoyundan gizlemeye çalışan yüzsüzler.
Yaklaşık iki buçuk belediye başkanlığı koltuğunda Beykonakları kamburu ile oturan İmamoğlu hakkında çıkan soruşturma izinlerinden Danıştay kanalıyla iptal edilmesi her ne kadar aklanmış gibi ek troller bunu iddia etmekte gözükse de adalet er geç tecelli edeceğine inanıyorum. Beykonaklarında veya İmamoğlu sitesinde işgaller ortadan fiilen ortadan kalkmadığı halde soruşturma izninin kalkmasına el kaldıran hakimler ile ek trollere şunu sormak lazım. Seyitoğlu'nun günahı ne? Yoksa Ekrem'in artısı? Hem işgalci hem de belediye başkanı olması mıdır? Ya da sokakta konuşulduğu gibi Ekrem'in paralel ilişkileri mi var? Kim istemez ki yaşadığı kentin belediye başkanından saygıyla söz etmek, Sayın Başkan, başkanım diye hitap etmeyi elbette isterim. Hem de çok isterim. Bu kadar komik olma Ekrem. Bu millet aptal değil. Ekrem derken kimi kastettiğimi sizler biliyorsunuz. Deniz Gören sitesi sakinleri Allah'tan dört bin tarafını duvarla çevirmemiş sitelerin etrafını. Yoksa İmamoğlu bizim kentlileri, Beylikdüzüleri denizle buluşturamazdı. O İmamoğlu ki sitelerin etrafını duvarla çevrilmesini ve kamunun malının işgalini normal bir eylem olarak görenlerdendir. Herkes yaparken ben de yaptım diyenlerdendir. Bunu da Beykonaklarındaki işgaliyle sabitleştirmiştir. Düz mantıkla Deniz Görenliler de İmamoğlu gibi düşünüp kendi sitelerinin etrafını çevirseydi denizi yakından göremeyecektik. Ekrem artık vazgeç. Aynı mekaniği sergileme. Ben bu işten sıkıldım. Baban gibi kiralık kullanmaktan vazgeç. Ben hukuk yoluyla sorunumu çözerim diyorsan mahkemeler aha orada. Yok ben de babam gibi kiralıklar marifetiyle kendi adaletimi kendim sağlayacağım diyorsan ne yapalım, bu sizin bilindik yaşam biçiminiz. Telat Çabuk kaçak yapılaşmaya dair bir haberinden ötürü Beylikdüzü'nde Ekrem İmamoğlu ile yaşadığı tartışmayı kaydedip yayınlamıştı. Evet dostlar, bu önemli videoyu mutlaka her yerde paylaşalım. Her yerde paylaşalım ki gerçekleri herkes öğrensin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.